Nazım uyan Nazım, çevirme var çevirme.
Ha? Çevirme mi var?
Alkol muayenesi.
Hay Allah.
Ne yapacağız şimdi Şükrü?
Ne yapacağız? Üfleyeceğiz.
Rezalet dedim ama Şükrücüğüm, içme bu kadar dedim sana.
Dur ben Azan.
Dur dur.
İki kadeh içtik şurada, burnumuzdan getirme onu.
Ehliyet nerede ya? Ehliyet, ruhsat. Ha.
Alkollü araba kullanmanın cezasını biliyorsun değil mi Şükrü?
Evet canım, biliyorum.
Korkma baba, üfle. Hadi baba, rekor bekliyoruz senden.
Bunda eğlenecek bir şey yok.
Susun bakayım. Geliyor adam.
Yavaş üfle enişte.
Tamam.
İçkili misiniz Ömer Bey?
Benim adım Şükrü Memur Bey.
Göbek adını okudu da ondan enişte. Biraz içtik memur bey.
Ha.
Dükkanımızın açılışı vardı da bugün.
Evet, evet, Nazım'ın çiçekçi dükkanı.
Bakın... <laughs> Evet, bakın çoluk çocuk arabada evimize gidiyoruz.
Oradalar.
Ömer Bey şunu bir üfleyin de ölçelim efendim.
Ömer değil efendim, Şükrü.
Tamam Şükrü Bey.
Temiz midir bu acaba? Bu?
Tabii temiz, sizin için yenisini taktım.
Hadi hadi.
Olmadı Ömer Bey, hadi şuna bir daha üfleyin, şöyle kuvvetli.
Aslında bunlara hiç gerek yok memur bey. Ailemizle iki yudum içtik, sağdan sağdan gidiyoruz işte. Ya, gördünüz.
Evet efendim, hız yaptığımız yok, bir şey yaptığımız yok. <laughs>
Tamam Ömer Bey, hadi bir daha kuvvetli, ışık yanacak.
Ne yapayım?
Hı hı. Ha şöyle, geçmiş olsun. Oo Ömer Bey 180, çok fazla içmişsiniz, size ceza keseceğim.
Ne yaptım be enişte?
Sen üflesen kim bilir kaç çıkar.